Sayın Başkan, depremin üzerinden bin günü aşkın zaman geçti. Siz bir yılda altı yüz elli bin konut yapacağız dediniz. Ama yıllar geçti, sadece yarısını tamamlayabildiniz. Osmaniye'nin Bahçe ilçesine depremzede yurttaşlarımız tam on dört ay önce kura çekimine katıldı. altı Şubat'ın yıl dönümünde yaklaşık on ay önce her ilden aileler Adıyaman'a çağrılarak bizzat Cumhurbaşkanı'nın elinden anahtar teslimi yapıldı. Bürokratlar ailelere Cumhurbaşkanı sorarsa üç artı bir evde oturacağız, çok beğendik deyin diye tembihte bulundu. Bugün ise kura var, anahtar var, tören var ama depremzede yurttaşlarımız on ay önce anahtarlarını teslim ettiğiniz evine hala giremedi. Depremzede hala konteynerde, hala belirsizlik içinde. Soruyorum size iktidara, bu nasıl devlet yönetimi? Sizin bu aldatmacanızın hesabını soracağız. Depremzedeler evlerine kavuşana kadar haklarını aramaya devam edeceğiz.